Baba Masalları kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü masalımız bir keloğlan masalı. Masalımızın ismi Kayıkçı Keloğlan. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde bir padişahın şirin mi şirin, tatlı mı tatlı bir kızı ve oğlu varmış. Padişah her iki çocuğunu da her şeyden çok sever. Onlar ne isterse derhal yerine getirirmiş. Bir gün padişah şöyle düşünmüş. Ben oğlum üzülmesin, sıkılmasın diye onun hiçbir şeyine karışmadım. Halbuki bir gün öldüğüm zaman memleketin idaresi ona kalacak. Onun bu ülkeyi idare edebilmesi için tecrübeli ve bilgili olması lazım. Şu halde hemen hocalar tutarak zamanın bilgilerini oğluma öğretmeliyim. Bunu düşünür düşünmez hemen vezirini yanına çağırmış ve olanı biteni anlatmış. Bu fikir veziri memnun etmiş. Ertesi gün derhal memleketin her tarafına haber yollamışlar. Memleketin en bilgili adamları saraya çağrılmış. Yalnız padişahın oğlu bundan hiç memnun olmamış. Hatta üzülmüş. Çünkü o şöyle düşünüyormuş. Niçin insan canını eziyete sokmalı? İşte babam da okuma yazma bilmiyor. Memleketi idare edemiyor mu? Millet de onu pekala seviyor. Meydanda at oynatmak dururken ne diye kafamı yorayım? Niye okuyayım? Hakikaten şehzadenin dünyada en çok sevdiği şey sarayın meydanında at koşturup oynamakmış. Günler geçmiş ve şehzadeye hocalar tutulmuş. O düşündüklerini kimseye söyleyemediğinden hırslı hırslı sarayın bahçesinde dolaşıyormuş. Birden gözüne bir şey takılmış. Bu bizim Keloğlan, keleş oğlan bir ağacın dibinde uyuyormuş. Üstü başı gayet perişan bir halde görmüş onu. Keloğlan'ın yüzünden iyi bir insan olduğu anlaşılıyormuş. Şehzade onu omuzlarından sarsarak uyandırmış ve ona burada kuru toprak üzerinde uyuduğuna göre hiç derdin yok galiba. Kimsin sen demiş.
Keloğlan da, ben Keloğlan kulunuz, sarayın kayıkçılarındanım. Dünyada dertsiz kul olur mu efendim? Ama her derdin dermanı bulunur. Fakat derdini söylemeyenler bu dermanı bulamazlar demiş. Bunu duyan şehzade derdini Keloğlan'a anlatmış. Zavallı Keloğlan bunun dert olduğuna bir türlü inanmıyormuş. Bir insanın nasıl böyle bir derdi olabilirmiş ki? Bunun üzerine şehzadeye, aman efendim, herkesin derdi bunun gibi olsa keşke. Dünyada okuyup öğrenmekten büyük nimet olur mu? Demiş. Bunu duyan şehzade birdenbire Keloğlan'ı omuzlarından yakalamış ve dur, aklıma bir şey geldi. Madem ki öyle, benim yerime sen geç. Hocalar nereden bilecekler senin ben olduğunu? Benim eşyalarımı giyersin. Ders günlerinde ben de benim odalarıma hiçbir hizmetçinin girmemesini emrederim. Seni gören olmaz. Siz ders yaparken ben de istediğimi yaparım demiş. Şehzade derdine çare bulduğu için çok seviniyormuş. Ama bu çok tehlikeli bir iş olduğu için Keloğlan itiraz ederek, nasıl olur efendim, babanız duyarsa benim kellemi uçurur demiş. Fakat şehzade onu hiç dinlememiş ve hey Keloğlan, sana emrediyorum, eğer dediklerimi yapmazsan babamdan önce ben senin başını uçuracağım, anladın mı demiş. Keloğlan zavallı bir emir kuluymuş. Daha fazla itiraz edememiş. Ayrıca okumak, yazmak, öğrenmek dünyada en çok istediği şeymiş. Bir de Keloğlan padişahın kızını bir gün bahçede dolaşırken görmüş ve ona aşık olmuş. Onu bir daha göremediği için çok üzülüyormuş. Kendi kendine böylece belki onu bir daha görebilirim diyerek içten içe çok sevinmiş. Günler ve aylar geçmiş. Keloğlan ders günleri şehzadenin odasında giyinip, hazırlanıp hocalarını bekliyormuş. Ders bitince de yine aşağı kayığının başına iniyormuş. Fakat şehzadeye her seferinde yaptığı işin fenalığını anlatıyormuş. Yol yakınken geri dönmesini söylüyormuş ama şehzade söz dinlemiyormuş tabii ki.
Bir gün Keloğlan dersini bitirip dışarı çıktığında padişahın kızı ile karşılaşmış. Onu görünce az daha orada pat diye düşüp bayılacakmış. Kızın güzelliği sanki onu büyülemiş. Yerlere kadar uzanan sarı saçlarından dolayı Keloğlan ona sarı kız diyormuş. Sarı kız da Keloğlan'ı o güzel elbiseler içinde çok beğenmiş. Şimdiye kadar sarayda böyle güzel bir adam görmemişmiş. Bu herhalde abimin arkadaşlarından birisi diye düşünmüş ve kardeşimi görmeye gelmiştim demiş. Keloğlan da kendini toparlayarak abiniz ders biter bitmez bahçeye indiler diye cevap vermiş. Keloğlan her sabah güneş doğarken evinden çıkar, kayığına biner ve saraya gelirmiş. Sonra bütün gün yolcu taşır, geç vakitte de evine dönermiş. Keloğlan'ın kayıklarının geçtiği bu su bir dere değil, bir gölmüş. Şehir de gölün yanında kuruluymuş. Öbür kıyısı ise saraya aitmiş. Bizim dertli Keloğlan'ımız şimdi içinde ikileşen derdi kimseye söylemiyor. Bu dert onu yiyip bitiriyormuş. Fakat Keloğlan'ın dert ortakları da yok değilmiş. Bunlar gölün kıyısındaki sazlar, kuğular ve kayığın kürekleriymiş. Keloğlan her sabah ve akşam kayığına binince gözlerini gölün titreşen sularına diker ve derdini sulara şöyle dökermiş. Çek çek çekirdek, çekirdeğin içi yok. Keloğlan'ın suçu yok. Padişahın nesi var? Türlü türlü işi var. At oynatan oğlu var. İnci dizen kızı var. Padişahı bir görsem, sarı kızı istesem. Ver o kızı, al o kızı. Ver o kızı, al o kızı. Keloğlan bunu o kadar söylemiş ki, bütün sazlar, sular ve kuğular bu şarkıyı öğrenmişler. Bu sırada hocalar da her gün padişaha haberler yollayıp talebeleri olan şehzadenin çok akıllı bir genç olduğundan bahsediyorlarmış. Padişah da bundan çok memnun oluyormuş elbette. Günlerden bir gün hocalar artık şehzadeye öğretilecek hiçbir şeyin kalmadığını, bütün bilgileri ona verdiklerini söyleyerek padişahtan izin istemişler. Giderlerken de eğer isterlerse yabancı ellerin bilginlerini davet edip oğlunu imtihan ettirmesini, oğlunun her imtihandan muvaffak olabileceğini belirtmişler.
Bu haber şehzade ile Keloğlan'ı çok korkutmuş. Her şey meydana çıkınca haklı olarak kızan padişah Keloğlan'ın kafasını uçurtacakmış. Şehzade en doğrusunun gidip gerçekleri anlatmak olacağını düşünerek babasının yanına gitmiş. Ondan önce de Keloğlan'a artık saraya gelmemesini, onun kendisini aratacağını, eğer padişah Keloğlan'ı ararsa sakın meydana çıkmamasını söylemiş. Zavallı Keloğlan korkuyla evine kaçıp saklanmış. Padişah oğlunu dinledikten sonra o kadar kızmış ki az daha oğlunu öldürecekmiş. Fakat buna sarı kız mani olmuş. Yabancı ellerin bilginleri yavaş yavaş memlekete geliyorlarmış. Şimdi onlar kimi imtihan edeceklermiş ki? Zavallı adam o gece hiç uyumamış. Ertesi sabah kayıkları hazırlatmış padişah. Şehir tarafına geçecekmiş. Göl o sabah saatlerce Keloğlan'ı beklemiş. Fakat gelen giden yokmuş. Onun yanık sesiyle söylediği şarkıya o kadar alışmışlar ki, bakmışlar Keloğlan gelmiyor, sazlar sallana sallana, kuğular süzüle süzüle, sular titreye titreye bu şarkıyı söylemeye başlamışlar. Padişah bu şarkıyı duyunca o kadar şaşırmış ki her derdini unutuvermiş. Sonra da birdenbire bu şarkının bittiği yere kadar gidelim. Beni aldatan Keloğlan'ı böylelikle bulabiliriz demiş. Şarkının bittiği yerde kayıklardan inmişler. İlk gördükleri adam da onlara Keloğlan'ın evini göstermiş. Padişahın adamları zavallı Keloğlan'ı kapanıp ağladığı odasından alarak padişahın huzuruna getirmişler. Dizlerine kapanan Keloğlan'a padişah, "Cezan ölümdür. Senin kafanı uçuracağım. Bir padişahı aldatmanın ne demek olduğunu öğreneceksin" demiş. Fakat akıllı olan Keloğlan bu işin imtihan bittikten sonra yapılmasını, çünkü memlekette yabancı bilginlerin huzuruna çıkarabilecek başka bir gencin belki bulunamayacağını söylemiş. Bunun üzerine Keloğlan'ın öldürülmesi birkaç gün ertelenmiş. İmtihan günü geldiğinde padişah bu imtihanı seyretmeye oğlunu tanıyanları çağırmamış. Yalnız sarı kız bir kapı arkasından içeri seyrediyormuş. Birdenbire Keloğlan'ı görünce çok şaşırmış. Çünkü onu bir gün abinin odasında görmüş ve o günden sonra da hiç unutamamış. Ona aşık olmuş. Keloğlan o gün fevkalade bir imtihan vermiş. Padişah kendisini mahcup etmediği için memnun oluyor ve böyle akıllı bir çocuğu öldürmediğine de çok seviniyormuş.
Salon boşalıp ortada padişah, vezir ve keloğlan kalınca içeri sarı kız girmiş ve babasına Keloğlan'ın canını bağışlaması için yalvarmış. Aslında vezir de aynı şeyi düşünüyormuş. Bunun üzerine padişah, "Ey Keloğlan, görüyorum ki sen memleket için lazımlı bir adamsın. Seni affediyorum. Benden ne dilersen dile" demiş. Keloğlan duyduklarına inanamıyormuş. Padişahın dizlerine kapanarak "Sağ ol padişahım" demiş. Ama arkasını söyleyememiş. Fakat padişah anlamış. Bir kızına bir de Keloğlan'a bakmış ve gülümseyerek "Anladım, anladım" demiş. Onlar ermiş muradına, biz de erelim muradımıza. Bir masalımızın daha sonuna geldik. Bir başka masalda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.